So draw us a picture, draw us a picture, Louie.
Louie, bana bir helikopter çiz.
Geliyor musun Yoko?
Aa, Louie, gerçekten en tepeye tırmanmak zorunda mıyız?
Aa evet, en tepede manzara çok güzel. Hadi devam edelim.
Merhaba Louie. Merhaba Yoko. Aa, orada mısınız?
Aa, orada mısınız?
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Yoko ve ben bu dağın tepesine tırmanmaya karar verdik. Güzel manzarayı seyredeceğiz. Hadi.
Ay, yeter artık. Lütfen. Ay.
Hı?
Louie, ayağım burkuldu.
Ayağın mı? Uçarken mi?
İnanması çok zor biliyorum ama doğru. Aa, yardım et. Çok acıyor, çok acıyor.
Bekle Yoko, bir fikrim var. Bununla daha az acıyacağından eminim. Yoko, ayağa kalkmaya çalışmalısın.
Aa, ay. Yaşasın. Oh. Louie, ben kanadımı da burktum.
Burkulmuş kanat mı?
Evet, doğru. Görüyor musunuz arkadaşlar, burkuldu işte.
Hayır.
Aslında burkulmadı. Sadece tırmanmaktan yoruldum.
Yoko, yalan söylememelisin.
Yoko, benim bir fikrim var. Senin burkulmuş ayağına ve burkulmuş kanadına rağmen istersen tepeye tırmanabiliriz.
Gerçekten mi? Nasıl yapacağız?
Bir helikopterle yapacağız.
Bir helikopter mi çizeceksin? Yaşasın. Aa, teşekkür ederim Louie.
Çok komik. Sanki birden iyileştin. Öyle değil mi arkadaşlar?
Evet, iyileşti.
<laughs> Pekala Louie. Ben biraz yalan söyledim. Aslında çok yalan söyledim. Beni affedebilecek misin?
Evet, tabii ki Yoko.
Hmm, peki bu helikopter neye benziyor?
Görürsün. Bir helikopter çizmek için önce kabinden başlarım ve bir yatay çizgi çizerim. Aşağı doğru inip hafif bir bombe verip tekrar başladığım noktaya dönerim.
Vay canına. İşte kabin oldu. Şimdi de kapısını ve ön camını çizerim. İşte oldu.
İyi oldu Yoko. Ben de arkaya bir yatay çizgi ekleyip bunun sonuna da helikopterimin kuyruğunu eklerim.
Kuyruğu neye benziyor?
Sanki okun yayına benziyor. İki eğik çizgi ve onları birleştiren bir ara çizgi. Aynı şeyi üstte de çizeceğim.
Gerçekten gergin bir ok yayına benziyor.
Ve kuyruğu kabinle birleştiririm.
Peki helikopter karada nasıl duracak?
İki kızağının üzerinde kabinin altına iki küçük dikdörtgen çizip bunu daha uzun bir dikdörtgenle birleştireceğim.
Ben de diğer kızağın görünen kısmını çizeyim bari.
Güzel oldu Yoko.
Ama Louie, helikopter nasıl uçacak? Kanatları yok ki.
Pervanesiyle. Bak, bir dairenin içine çizgiler çiziyorum. Ve kabinin üstüne üstünde bir sireni olan bir dikdörtgen çiziyorum. İşte pervanenin çizileceği yer burası. Dört tane çok ince ve uzun dikdörtgen.
Ben çizerim.
Kesinlikle çok iyi duruyorsun Yoko.
<laughs> Ve işte.
Ve şimdi yapmamız gereken...
Boyamak. Vay canına.
Vay canına! Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Sen gelmiyor musun Yoko?
<laughs> Biliyorsun iyileştim. Artık kendi helikopterimi kullanabilirim.
Bir helikopter çizmek için önce kabinden başlamalıyız. Bir yatay çizgi çizeriz. Aşağı doğru inip hafif bir bombe verir, tekrar başladığımız noktaya döneriz.
Kapısını ve ön camını çizeriz.
Bir yatay çizgi çizerek arkadan devam ederiz.
Çizginin sonuna helikopterin kuyruğunu çizeriz. Sanki gergin bir ok yayı gibi. Sonra da kuyruğunu kabinle birleştiririz.
İki tane kızak çizmeyi unutmayın. Yoksa helikopter karada duramaz. Kuyruğun üstüne içinde çizgiler olan bir daire çizeriz.
Pervane için üstünde sireni olan bir dikdörtgen çizeriz.
Ve sirenin yanına dört tane ince ve uzun dikdörtgen çizeriz. Ve sonra da nasıl istersek öyle boyarız.
Merhaba.
Kalkışa hazır mısın?
Hazırım. Aa Louie, haklıymışsın. Manzara mükemmelmiş.
Evet arkadaşlar. Eğer bir helikopter çizmek istiyorsanız iş başına. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz Louie. Görüşürüz Yoko.